Boş tencereler, açız, geçinemiyoruz feryatları var. Var ama A K P'yi, daha doğrusu Tayyip Erdoğan'ı devirecek güçte değil.
Gazeteci Can Ataklı'nın hedefinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vardı. Paylaştığı videodaki bu skandal sözler birçok kesimden tepki topladı.
Büyük bir doğal afet, büyük bir deprem, büyük bir başka bir doğal felaket, çok büyük sel, çok büyük yangınlar, o kadar büyük yangınlar, deprem, çok büyük, çok can kaybına yol açacak bir sel felaketi gibi.
Değil mi ki Anadolu'nun kendi medeniyet köklerinden dirilen insanlar iktidar olmaya başladılar. Bu insanlar böyle konuşmaya başladılar. Tabii rahatsızlıkları Türkiye'nin kendilerinden çok daha iyi idare edildiği ve Türkiye'nin hele hele dünya politikasında güçlü devlet haline geldiğini gördükçe daha da hırçınlıkları artıyor.
Solcuların buldukları her fırsatta dini ve kültürel mirasları hedef göstermeleri manidar.
Bunların solculuğunun altında bu milletin manevi değerlerini reddetme vardır. Yani savaşları Allah'ladır. Tayyip Bey düşmanlıkların altında da İslam düşmanlığı vardır. Bugün Tayyip Bey gitsin diye çırpınıyorlar. Ve millet aç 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 diyorlar. Ağızlarındaki tek yaygara bu. Bu millet altmış beş yılını ben bilirim, hiç bu kadar tok olmadı.
Gazeteci Can Ataklı'nın halkı sokağa çıkmaya çağırdığını belirten Konya Barosu eski başkanı Avukat Hasip Şenalp, bu kelimenin tam anlamıyla bir gafilliktir, dedi.
Can Ataklı zaten bilinen tavrıyla işportacı bir gazetecidir. Tarzı, tavrı işportacıdır. Yani ne bir altyapı, ne bir entelektüel düşünce, ne de bu millet ve vatanla ilgili bir derdi yoktur. Şu andaki derdi Tayyip Bey'ledir. Ve onun şahsıyla değil, bu milletin milli manevi değerleriyle kavgası olan bir adamdır.
Şenalp, birilerinin emir almış gibi darbe çığırtkanlığına soyunduğunu vurguladı.
Bir yerden düğmeye basıldı. Hepsi birden, bakın İstanbul'da da belediye başkanı çıkıyor, Türkçe Kur'an-ı Kerim okutuyor. Seçimden önce de kendisi okuyor, oturup Kur'an'ı kendi diliyle okuyor. Bunların hepsini bir araya koyduğumuz zaman mozaiği bir yerlerden artık çaresizlik ile bu tür hezeyanlarla birlikte yeni darbe çağrıları yapıyorlar. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri milli hale gelmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bu tür bir darbe ümitleri kalmamıştır.
Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenciler tarafından yapılan protestoları da değerlendiren Hasip Şenalp, günümüz Türkiye'sinde bu tür eylemlere fırsat verilmeyeceğinin altını çizdi.
Savcılar arkalarında devletin olduğunu görüp Bu anlamda devletin demir yumruğunu gösterecekler elbette ki. Bu bir anarşizmdir. Bu mevcut hükümeti ve devleti yıkmaya teşebbüstür. Bu darbe çağrışımıdır. Bunların hepsi Türk Ceza Kanunu'nda karşılığı olan suçlardır. Ve Can Ataklı ve o teröre piyon olan e, Boğaziçi'ndeki P K K yanlısı öğrenciler de, çünkü açıkça P K K e, sloganlarını atıp türkülerini söylüyorlar, çok açıkça ilan ediyorlar. Mutlaka bundan ceza alacaklar.
Bir başka çirkin söylem de C H P eski milletvekili Fikri Sağlar'dan gelmişti. Eski vekil katıldığı bir televizyon programında türbanlı hakim karşısına gittiğimde adaleti savunacağı konusunda kuşkum var açıklamasında bulunmuştu.
Bu memleketin inanç değerlerinden uzak olan bu insanlar kendi inançsızlıklarını, en hafifiyle söylüyorum, veya agnostikliklerini, yani Allah'ın varlığı var, var da olabilir, yok da olabilir. Bu önemli değil. Agnostik budur. Büyük ihtimalle agnostik bir yapıya sahipler ve bu memlekette milli manevi değerlerine bağlı olan insanlara karşı savaşları var.